Hazır Giyim Eşyaları İmalat Odası Başkanı Sayın Hüseyin Karnıbüyük'le birlikteyiz. Sayın Başkanım, imalat sektörlerinin elektrik faturalarının yüksekliği ve elektrik kesintileriyle alakalı üretim kayıpları yaşadığını, zor zamanlar geçirdiğini ifade ederek bir demeç vermek istediğinizi gazetemiz Kocatepe'ye ve Kocatepe TV'ye ifade ettiniz. Sizi dinliyoruz Sayın Başkanım, buyurun.
Şimdi şöyle, bugünkü Berberler ve Kuaförler Odası toplantısında aşağı yukarı Afyon'u temsil eden tüm esnaf ve sanatkarların oda başkanlarıyla bir araya geldik. Tabii biz esnaf ve sanatkar olarak kendi temsil ettiğimiz esnaf grubunun haricinde de kasap esnafı, berber esnafı, şoför esnafı, marangozlar esnafı, yani imalata yönelik tüm esnaf ve sanatkarlarla başkanlarıyla bir araya geldik. Bu elektrik seslenişimizi hep birlikte yapmak isterdik. Tabii diğer oda başkanlarımız da bize teveccüh etti. Bizlerin adına bir açıklama yapar mısınız der. Biz de bu açıklama yapmayı gerek gördük. Şu anda son zamlarla ilgili elektriğe yapılan zamlar konutlarda da olsun, iş yerlerinde de olsun çok aşırı bir zam yapıldı. Yani %125 gibi bir zam yapıldı. Tabii bu %125 bir zam da imalatta, üretiminde ve perakende sektöründeki tüm esnaf ve sanatkarın da ürettikleri ürüne ve sattıkları ürüne yansıtmak zorundadır. Yansıtabilme de imkanı yok. Çünkü halkın alım gücü artık kalmadı. Halk da yani bundan aşırı zamlardan mağdur. Biz hükümete sesleniyoruz, yani bizi yönetenlere, bu zamlar çok aşırı. Enflasyon %25, %30 o gözüktüğü halde TÜİK'in verilerine göre elektrikte niye %125 zam? Elektrikte olan %125 zam enflasyonun köpüğünü almak değil, esnaf enflasyonun köpüğünü artırır. Enflasyonu yükseltir. İmalata ve halkın tüketim mallarının hepsinin üzerine aşırı bir zam yapılmak zorunda kalır. Çünkü her şey elektrikle dönüyor. Yani bugün peynir imalatından tutun, kuaförün tıraşından tutun, terzinin elektrik tüketiminden tutun, tekstil ürünlerine kadar her ürün elektrikle üretiliyor.
Hava su kadar elzem.
Tabii. Yani elektrikle üretiliyor ve bu elektriğe yapılan bu %125 zamı biz esnaf ve sanatkarlar olarak tüm esnafımın adına ve tüm diğer gruptaki esnaflarımın adına sesleniyorum. Biz bu elektrik faturalarını kabullenmek istemiyoruz. Bu aşırı fiyat artışına da
Daha doğrusu ödeme gücünüz yok.
ödeme gücümüz yok. Tepki veriyoruz. İtimat edin, benim esnaf ve sanatkarımın dükkan kirası kadar elektrik parası geliyor. Yani ek yük getiriyor. Zaten esnaf ve sanatkar Bağkur'unu ödemekte zorlanıyor. İş yerini yürütmekte zorlanıyor. Bir de bir yetmezmiş gibi bu elektrik paralarının bu yüksek fiyatlara gelmesine çok aşırı tepki.